Ya ben bunu bugün bir sahafta gördüm. Aklıma siz geldiniz. Yani sonuçta her hediye nedenle olmaz değil mi? Benim de içimden geldi. Bir de tabii bunu bir tek sizin anlayacağınızı düşündüm.
Şüden. Çok sevdiğim bir kitaptır. Çıkalı çok uzun yıllar oldu. İlk baskısını bulmak zordur, hatta imkansızdır.
Aldığım yerde böyle söyledi.
Hikayesini bilmiyorsunuz o zaman.
Yok, bilmiyorum. Yani ben sizin kadar çok kitap okumuyorum.
Şüden'in anlamlarından biri olmaktır. Bu kitabı çok uzun yıllar önce ülkesini terk etmek zorunda kalan İran Şahı'nın kızı yazmış. Benan babasıyla yabancı bir ülkede yaşarken bir Yahudi gencine aşık oluyor. İslam dininde kadınların gayrimüslimlerle evlenmesi yasaktır. Bu yüzden Benan aşkını kalbine gömmüş. Ama sevdiği adam gitmiş başka bir kadınla evlenmiş, hatta çocukları olmuş.
Erkekler her zaman aynılar işte.
En çok seven her zaman en fazla acı çekendir Alev Hanım. Benan hiç evlenmemiş, babası çok istemiş ama Benan aşkını unutamamış. Ve kendisi gibi olanların yalnız olmadığını anlatmak için de bu kitabı yazmış.
O zaman gerçek bir hikaye bu.
Öyle tabii. Derler ki Benan kitabının son cümlesini yazdıktan sonra hayata gözlerini yummuş. Onu babası bulmuş ve o ana kadar kızının içinde neler yaşadığını anlamadığını görmüş. Bu kitabın onun son isteği olduğunu anlayınca da yayımlamış. Yayımlandığı dönemlerde çok büyük ses getirmiş. Hatta tiyatro oyunlarına falan konu olmuş.
Çok merak ettim şimdi kitabı. Ya, tiyatroya gitmeyi de çok severim. Eğer bir oyun olursa mutlaka gideceğim. Ben gideyim artık.
Alev Hanım, hediyeniz için çok teşekkür ederim. Benim için çok değerli.
Beğenmenize çok sevindim.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.